Bakırköy Parkı'na geldik. Havuzu. Evlendirme dairesi.
Kaplumbağalara bak.
Evet, içinde birçok kaplumbağa var.
Kaplumbağa dolu.
Evet. Gelinlerin çekimleri var. Suyun içinde birçok kaplumbağa var. Çok güzel doğal ortam olmuş. Burada da evlendirme dairesi var. Nikah salonu. Şurada bir tane beyaz ördek var bakın. Çok doğal yüzüyorlar. Şurada kaplumbağa taşın üstünde bakın. Çıkmış. O bir sürü.
Güneşleniyor.
Güneşleniyorlar. Evet arkadaşlar, görüyor musun?
Bunlar en büyüğü herhalde bunlar. Daha büyüğü yok.
Evet, evet su kaplumbağaları bu kadar büyüyorlar. Bu şekilde. Burada da evlendirme dairesi. Bu şekilde devam ediyor. Böyle teraslar var. Teraslar. İleride çok güzel açmış. Burada bir şeftali ağacı, burada bir vişne ağacı. Meyve ağaçları da var. Güller tomurcukta. Şöyle teraslar var. Sizin için kaplumbağaları çekiyorum. Küçük küçük balıklar da var içinde. Bu şekilde. Gelinler de tam karşıda çekimlerdeler. Böyle birçok gelin dış çekim yapıyorlar.
Balıklar yerler değil mi?
Küçük balıkları yerlerdir onlar ya. Bayağı bir yavru balık var. Bu tarafta da su biraz kirlenmiş. Böyle. Böyle hafiften hareket ediyor arkadaşlar bu. Yüzüyoruz Durmuş abi. <laughs> Bak bir tane kaplumbağa daldı suyun dibine. Yani şimdi çıkıyor. Söğüt ağaçları suya sıfır olmuş. Çok güzel bir doğal ortam olmuş. Tam şurada da ördek yüzüyor. Evet, balıklar var Enes. Küçük balıklar. Burada da güller var. Enes biraz korktu. Gidiyoruz diyor. <laughs> Gidiyoruz Enes, gidiyoruz, yüzüyoruz. Bir sürü kaplumbağa var. Çok güzel olmuş su. Evet arkadaşlar, eskiden burada suyun içinde yüzen şeylerden vardı. Ne diyorlardı ona? Yunuslar kiralanıp yüzü, yüzülüyordu. Şu anda onu belediye kaldırmış. Evet, balık. Küçük balıklarda.
Eskiden burada yüz şey yüzülüyordu.
Evet. Yunuslarla giriliyordu. Normal yüzülmüyordu. Evet, kaplumbağalar böyle çıkmış. Şurada da en büyükleri var. Bu şekilde. Güneşleniyorlar burada. Su kaplumbağaları. Metroda bu şekilde böyle yandan geçiyor. Tam Bakırköy'ün durağının tam dibinde bir yer. Bakın. Bunlar dağıldılar, balıkları yemeye uğraşıyor. Balıkları yemeye uğraşıyor. Küçücük balıklar var. Orada da büyük balıklar var. Bu şekilde şurada karşıda bir köprü var. Öyle geçiliyor. Böyle düğün salonunun nikah dairesi. Yapay bir havuz. <laughs> Biraz ayrıldık. Kaplumbağalar süper.
Gel gidelim.
Balıklar da buradakiler büyük. Ardı ardına yüzüyorlar bak. Doğal ortamda yaşıyorlar resmen. Aa, o en büyükleri. Durmuş abi oradakilerden de büyük değil mi? Bakın. Deniz kaplumbağaların bu etrafında böyle kafalarının etrafında kırmızı kırmızı izler oluyor. Renkler var. Erkekleri daha renkli olanlarından herhalde.
Telefona dikkat et.
Enes bak. Çok büyük.
Oo, renklere bak.
Evet, rengarenk.
Ördekler de ileride yüzüyor. Hava çok güzel. Bu şekilde de böyle kıyılar. Balıklar kocaman. Evet, balıklar kocaman. Efendim.
Bir tane birisi bir şey ittiriyor da.
Nasıl çıkmış?
Evet, güneşi gördükçe şurada ağaçların üstüne çıkmışlar.
Gel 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 gel. Ya kayar düşersen iyi misin? Resim için çocuğu nereye koyuyor ya? Gel buraya.
Orada da bir tane ördek var. Çocukların bindiği büyük kaydırak var. Çocuklar o yüzden burayı istiyorlar. Kocaman iki tane. Pis, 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 pis. Gel pis, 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 pis. Botanikteki küçük kedi. Çok tatlı. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Ne yaptın Nisa? Çöp de aldı. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Kaçtı. Bugün pazar olduğu için çok kalabalık. Çocuklar çok. Bizimkiler de. Arıyorum ama yok.
Aha Enes o değil mi?
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.